Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Bu vatan kimin?
Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Bu vatan kimin?
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Bu vatan kimin?
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Bu vatan kimin?
Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman, her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Bu vatan kimin?
Gök yayım ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil, sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır.
Bu vatan kimin?
Hudutlarda gaza bayraklarında alnına ışıklar vuranlarındır.
Bu vatan kimin?
Cepheden cepheyi soranlarındır.
Bu vatan kimin?
Şu kara toprağa girenlerindir.
Bu vatan kimin?
Can verme sırrına erenlerindir. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.